Ne zaman başlar hocam?
Ne oldu, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim. Acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız. Dikkat et Fatih.
O zaman bir şeyde karışma canım.
Nasıl evlenme teklif edersiniz? Ahmet demiş ki al şu yüzüğü, yarın gel işe başla.
En sevdiğim yemek.
Birinin ısmarlaması. Fark etmiyor oğlum senin için. Ama illa da spesifik bir örnek istersen İskender.
En sevdiğim şarkıcı kim?
iki bin otuz beş. Rahmetli Burulay.
Burulay öldü mü?
Öldü lan. Öldü oğlum. Ulan Ajda Pekkan cenazede bir ağladı. Bir ağladı.
İşsizlik oranı açıklandı. İşsizlik yüzde on.
Yaz. Çalışma oranı yüzde doksan. Başka.
Şöyle tonlarca limon çiftçinin elinde kaldı. Hadi buna da pozitif bir açıklama.
Çiftçi limonataya doyacak.
Yakışıklı başka bir doktor bulursun.
Hı. Kim?
Ne diyorsun oğlum? E taş gibi hatun dedin dün.
Ne?
Ne?
Doğru.
Ben öyle bir şey demedim Açar ya. Ben öyle bir şey der miyim ya? Öyle bir şey dedim mi? Demedim. Oğlum demedim. Öyle bir şey demedim ki ben. Ne yapıyorsun?
Ben bir hanımefendi hakkında şikayette bulunmak istiyorum. Evet, tam karşımda şu an kendisi. Ne mi yaptı? Beni kalbimden
Arkadaşlar bu filtreyi hanginiz yaptı?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Çakal yaptım ben bu gemiyi. Yap bir cigala bizi gömvan. Yapıştım inceden düşüşe geçmeden bizi bir zirveye çek.
Ama böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şago, Şago, I'm Pablo.
Like narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, cut dope like Pablo.
Bir şey söyleyeceğim. Dansın neresi insanları kötü etkiler? Dans, müzik. Arkadaşlar yani o kadar çok dizi var televizyonda. Tecavüz sahneleri var. Şiddet sahneleri var. Kadınlar öldürülüyor dizide. Bunlara hiçbir şey demiyorsunuz. Ben sevdiğim bir şarkıya dans etmişim. Bu mu kötü örnek?
Etraf ne der? Etraf ne derse desin. Ne derse desin. Çünkü etraftan benim dedikodumu yapacak kişinin zaten benim hayatımda kıymeti olamaz. Kıymetsiz bir insanın da benim için ne söylediğinin ne önemi var? Dış kapının dış mandalı.
Sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun?
Geri kapatıyorum.
Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for.
Erkekler depresyona girdiğinde ilk nerelere etkileniyor bir düşün istersen.
Ne diyorsun sen Yıldız ya? Öyle mi oluyor?
Sen ne anladın bilmiyorum da ben beyinden bahsediyorum.
Bundan sonra erkek merkek yok. Sikerim aşkını. Ha siktir.
Ah keşke o günler nerede? Bak hele seni yerim Mustafa.
Nasıl yiyeceksin?
Nasıl yiyeceğim bir kusuruna varsın. Mügem ben buraya niye geldim Mügem? İyi niye geldim ben buraya?
Geçen sene başım ağrıyor diye gittim, iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini?
Ayuriye melaliye mapirhurde palamande.
Şu yakışıklılığa bak be. Şu gülüşün güzelliğine bak. Aslan parçası.
Sen nasıl bir şeysin ya?
Nasıl bir şey?
Güzel bir şey.
Şu an o kadar güzel görünüyorsun ki sana ben bile aşık olabilirim.
Gerçekten mi?
Hayır. Tabii ki de havaya gir diye söylüyorum.
Halitcan benimle birlikteyken seni hiç aramıyor. Oğlunuz da benimleyken sizi hiç aramıyor. Erkek milleti işte.
Milyon versen değişmez. Bakma yüreğimiz cebimiz gibi delik değil. Biz insanlığımızı parayla satmayız.
Bir çaya dört kişi parmağını batırsa çay kirlendi deyip çayı içmezler. Ama elli kişinin dokunduğu bedene aşık olabiliyorlar. Vallahi güzel miydi?
Ya seksen altı kere aramışsın. Sende hiç gurur yok mu be adam?
Gurur mu? Aşkta gurur aramak çamaşır makinesinde çorabın tekini aramakla aynı şey.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Özlüyor musun?
Kızına da özlem amca. Ben ne yapayım?
Erkek adam özler oğlum.
Ama özlediğini gizler.
Murtaza. Tabii oğlum, ne sandın?
Başka konu mu var oğlum? Senin neşen pek yerinde. Durumdan çok memnunsun. Oğlum hayırdır?
O da nadiren. Abi hayran. Ya hadi Murtaza hadi ya. E bu kadar altına ne olacak? Bizim de kozumuz sinek olmasın mı abi hayran?
Zaten bütün çocuklar temizdir. Hiç kirli çocuk olur hocam. Hayat çocukları kirletiyor. Biz buna büyümek değil. O kadar.
Adaleti sağlar. Yasa dışı yollar he, he. Tarafını seç, el verdi gençlere kafanıza sıkacak. Karışır mahalle karışır işler. Kazası belası on sene döşek. El kadar çocuklar her öyle düşer. Edemese çek kenara ya da bariyere dal. Bu ne biçim iş böyle kariyere bak.
Ne demiş Yılmaz babamız? Ben en azından katilini tanıyorum. Fakat sen bir gün sevilmediğin bir yürekte kim vurduya gideceksin.
Namusu ve şerefi ölene kadar korumak. İşte bütün mesele budur. Bir kaybettin mi her türlü kötülüğe, pisliğe bulaşıverir. Öyle şeref gazeteden kupon keserek alınmaz. Bir insanda ya vardır ya yoktur.
Vay be.
Ne zaman öleceğini öğrenen insanlar kimisi parasını ne yapacağını merak etti, kimisi helallik istedi, kimisi de itiraflarda bulundu. Ama kimse sevdiklerine seni seviyorum demedi. Her an ölecekmiş gibi sarılın sevdiklerinize ve onları sevdiğinizi hatırlayın, hatırlatın. Kim bilir, belki de vaktiniz olmayacak.